Aliağa Belediyesi ilçe sınırları içinde yer alan ana caddelerimiz ve refüjlerimizin düzenleme çalışmaları kapsamında Necmettin Giritlioğlu Caddemizde e, peyzaj düzenleme çalışmalarımıza başladık. E, bugün itibariyle de ilk etabımızı sonlandırdık. E, yaklaşık olarak yedi yüz metrelik bir güzergahı, yol güzergahını planladık. Bu da yer yer dört beş metreye varan refüj alanları olduğu için e, iki bin metrekarelik bir peyzaj düzenlemesi yapmış olduk. E, bu düzenlemeyi yaparken daha çok sert peyzaj ürünlerinden faydalandık. Dolomit gibi, cüruf gibi ürünler kullandık. Aynı zamanda desen çalışmalarımızda ana çıkış kaynağı olarak Türk motiflerinden yararlandık. Selçuklu Yıldızımızın merkezinde ise bir bonsai zeytin ağacına yer verdik. Zeytin de bilindiği üzere tüm dünyada ve kültürümüzde sonsuzluğun ve barışın simgesi.